Merhaba, bugün 1 Haziran 2025 öğlen saatlerinde Ay Mars ile kavuşum yapıyor. Ayın Mars'la kavuşum yaptığı transit en tutkulu arzularınızı gerçekleştirmek için size cesaret, coşku ve inisiyatif verir. Yakın ilişkileriniz artan karizma ve cinsel çekicilikten faydalanır. Kendiniz ve aileniz için ayağa kalkabilir veya önem verdiğiniz bir amaç için mücadele edebilirsiniz. Ancak dürtüsellik ve sabırsızlık güçlü duygularınızı ve bilinçaltı tepkilerinizi kontrol etmeyi zorlaştırabilir. Siz veya size yakın biri hızla sinirli, tedirgin, otoriter, kaba veya şiddet yanlısı olabilir. Hızlı refleksler agresif içgüdülerle birleşerek risk alma tehlikesini de beraberinde getirecektir. Düşüncesizce hareket ederseniz kazalar, kesikler, sıyrıklar ve yanıklar olabilir. Rahatlayamıyorsanız spor gibi yorucu fiziksel aktiviteler bu sıcak rekabetçi enerjiyi kullanmanın sağlıklı yolu olacaktır. Enerjinizi sevgiliniz, eviniz ya da anneniz gibi duygusal olarak bağlı olduğunuz biri ya da bir şey için harcayabilirsiniz. Akşam Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Venüs ile üçgen açısı sevgi, şefkat, uyum ve dostluk getirir. Rahatlamak ve sevdiklerinizle eğlenmek için mükemmel bir zaman olacaktır. Sevgi dolu ve anlayışlı ruh haliniz sizi popüler kılacak ve kolayca yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Bu flört için mükemmel bir zaman. Çünkü çekiciliğiniz ve güzelliğiniz gerçek, dürüst aşkı çekecek. Dokunmaya karşı artan duygusal duyarlılığınız nedeniyle de seks daha samimi, romantik ve keyifli gelecektir. Venüs'le üçgen açı yapan Ay çok anaçtır. Bu yüzden de bebek sahibi olmak için doğru zamandır. Ailenizi beslemek ve korumak hepsinden önemlisi onları kucaklamak ve öpmek, onlara nezaket, sevgi ve şefkat göstermek isteyeceksiniz. Bu iyilik veya borç istemek için de mükemmel bir zaman. Çünkü başkalarının size hayır demesi zor olacaktır. Ay Venüs üçgen geçişi eğlence ve boş zaman aktiviteleri için idealdir. Tatil rezervasyonu yapabilir ya da tatile çıkabilir, hediye alıp verebilir, oyun oynayabilir, film izleyebilir ya da bir lunaparka gidebilirsiniz. İnsanları evinizde eğlendirmek keyifli olacaktır. Yaratıcı, sanatsal ve müzikal potansiyeliniz şimdi açığa çıkacak. Neden biraz ev dekorasyonu, bahçecilik, örgü veya dikiş denemiyorsunuz? Bu transit alışverişi ve genel olarak da para harcamayı destekliyor.
Moda, kozmetik, mücevher, sağlık ve güzellik ürünleri için alışveriş yapın. Kendinizi bir makyaj veya yeni bir saç modeli ile şımartın. Rahatlama, eğlenme ve parti zamanı. Bu suçluluk hissetmeden kendinize müsamaha göstermeniz gereken bir zaman olacak. Ancak tatlı yiyecekler veya alkol kullanan biriyseniz de kısa süre içinde kendinizi suçlu hissedebilirsiniz. Kendinizi iş için motive etmek bu rahat geçişle zor olacaktır diyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.